Kripto İnceleme Türkiye kanalından hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Bildiğiniz gibi dün New York'ta ikinci duruşma gerçekleşti ve Do Kwon'la ilgili sürpriz diyebileceğimiz bir karar açıklandı. Biraz bu kararı konuşuyor olacağız. Bu kararın fiyat üzerinde bir etkisi oldu mu? Etkisi olduysa nasıl oldu? Bunu anlamaya çalışacağız. Ve çok daha önemli olarak gördüğüm bazı detaylar var grafikte. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Yine güzel bir yayın olacak, güzel bir video olacak. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala destek olmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. LUNC grafiğini açalım ve güncel konularla başlayalım. Şimdi ben mahkemeden önce sizlere en son çektiğim videoda şöyle bir ifade kullanmıştım arkadaşlar. Demiştim ki birçok arkadaşımız bu mahkeme sürecinden heyecanlı, olumlu bir karar çıkarsa buradan yükselebileceğini düşünüyorlar. Bana soracak olursanız ben heyecanlı değilim. Bunun da nedeni olumlu bir kararın çıkmayacağını düşünüyorum ve çıkacak kararın da bu kanal üzerinde bir etkisi olmayacağına inanıyorum demiştim. Açıkçası karar benim için de sürpriz oldu. Böyle bir şey beklemiyordum. Ama etki yönünden açıkçası tahmin ettiğimiz gibi olduğunu söylemeliyiz. Peki dün neler yaşandı? Biraz bunları konuşalım. Savunma tarafı, Do Kwon'un tarafı dedi ki bize yöneltilen bazı suçlamalara biz çalışmadık. Ki bunların da arkadaşlar Do Kwon'un telefon görüşmeleri olduğu söyleniyor. Biz bunlara çalışmadık. Mahkeme bize süre versin. Bir sene sonraya biz bu savunmamızı hazırlayalım ve mahkemeye sunalım dediler. Bunu da hakim onayladı arkadaşlar. Yani sürpriz olarak değerlendireceğim kısım şu. Ben 2 Ocak'taki ilk duruşmayla 8 Ocak'taki iki duruşmanın arasında çok kısa bir süre olması açıkçası artık bu mahkemenin bir karara bağlanacağı yönünde bir izlenim uyandırdı. Tabii ki 3. duruşma olabilirdi ama bunun da ben yakın bir tarihte olabileceğini aslında düşünüyordum. Burada hakimin bunu onaylaması arkadaşlar, direkt bir senelik bir müddet vermesi ilginç. Burada Do Kwon'un yine gülümsediğini, mahkemede yine psikolojisinin iyi olduğu yönünde yine izlenimler var. Açıkçası teori kısmına çok fazla girmeyeceğim. Burada önemli bir teorimiz vardı. Demiştim ki ben eğer ceza alırsa, yüksek bir ceza, Trump geldikten sonra bir af çıkabileceğini burada konuşuyorduk. Şu anda ceza alma gibi bir durum olmadığı için de bu afla ilgili olarak teorimizin kısa vadeli çürüdüğünü ben söyleyebilirim. Tabii ki burada farklı bir yöntem vesaire izlenebiliyor mu açıkçası bilmiyorum Amerika tarafında ama artık Trump'ın bu davaya müdahil olması biraz daha bence zorlaştı. Bu ihtimal oldukça azaldı diyebiliriz. Şimdi bu karar aslında olumlu mu olumsuz mu diyecek olursanız kesinlikle olumsuz bir karar genel olarak. Çünkü belirsizlik arttı ve bir süre daha, özellikle bir sene kadar daha en azından bir belirsiz süre oldu Do Kwon'la ilgili. Ama güzel olan taraf şu arkadaşlar.
Ben karar alındıktan sonra fiyat hareketlerini izlemeye çalıştım ve herhangi bir etkisinin olmadığını gördüm. Çünkü eskiden Do Kwon'la ilgili olan kararlarda işte Karadağ Mahkemesi karar aldı filan gibi haberlerde hızlı bir volatilite oluyordu. Bu sefer o gerçekleşmedi. Bu da şu teorimizi aslında ispatladığını sizlere söylemeliyim. Biliyorsunuz Do Kwon SEC'le bir anlaşma yaptı. Artık LUNC'un başına geçmeme, yani geçme şansı neredeyse yok. Yani bir bağı kalmadı ve bu bağının kalmaması aslında fiyatı da olumsuz yönde etkilememesine sebep olması gerekiyordu ve artık bir ayrışma gibi bir durum olabilir. Yani burada LUNC fiyat olarak arkadaşlar Do Kwon'dan bağımsız hareket edecek görüntüsünü bize dün verdi. Bu da bence olumlu bir durum. Aslında piyasalar düşerken değil de piyasaların stabil olduğu bir ortamda bu kararın çıksaydı ve biz bunu fiyatta görseydik daha iyi olurdu ama dediğim gibi kısa vadede hiçbir hareket olmadığı için ben burada ayrıştıklarını düşünüyorum. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra arkadaşlar Do Kwon'la ilgili olan gelişmeleri bence çok fazla takip etmemize gerek yok. Zaten bir sene kadar bir sürede yine bu şekilde devam ediyor olacak. Burada arkadaşlar güveneceğimiz tek şey buradaki kanal yapısı, teknik analiz. Zaten projeye olan güvenimiz devam ediyor ki birazdan Selenium'la ilgili protokolden de bahsederim. Burada arkadaşlar bu kanala bağlı kalacağız ve teknik bize ne söylüyorsa aslında ona güveniyor olacağız. Başka da bir ihtimalimiz yok arkadaşlar. Şimdi ben dünkü kararı şöyle de biraz yorumluyorum. Biliyorsunuz LUNC'la ilgili olarak birçok yatırımcı artık bezmiş, bıkkınlık raddesine gelmiş durumda. Burada kendimi de katıyorum. Çok haklı olarak böyle bir durum içerisindeyiz. Çünkü uzun zamandır çöküşün etkileri üstümüzde var. Zaten 28 bin 25 binlere olan bir gidişattan sonra tekrardan bir dönüş gerçekleşti. Burada artık bu psikolojide olmamız oldukça normal. Ben dünkü kararla beraber buna bir de ümitsizliğin eklendiğini düşünüyorum arkadaşlar. Zaten belli bir ümitsizlik vardı ama bu çok daha fazla arttı. Aslında balina yerine koysak bence kendimizi buralardan bir dönüş gerçekleştirme ihtimalini ben düşünüyorum. Burada artık ümitlerin de tamamen kırıldığı ve az sayıda kalan küçük yatırımcının da kaçma ihtimalinin kuvvetli olduğu bu ortamda hele fiyat da birazdan göstereceğim sizlere çok önemli destek noktalarındayken buradan bir dönüş içerisine girme ihtimali bence kuvvetli. Artık buna bakıyor olacağız. Önümüzdeki günlerde neler yaşayabiliriz? Biraz bunları analiz etmeye çalışacağız. Çok önemli bir veri var arkadaşlar. Birkaç veri var. Onları sizlere göstermek istiyorum. Şimdi günlük olarak bir grafiğe bakalım.
LUNC'ta arkadaşlar Bollinger Bandında haftalıkta bir şöyle kanalımıza bakalım. Burada bakın daha önceki 28.000 hareketinde Bollinger üst bandına temas, sonrasında orta banda bir hareket ve orta banttan tekrardan bir yükseliş görmüştük. Burada arkadaşlar Bollinger orta bandı güzel bir şekilde çalışmıştı. Benzeri bir durum geçtiğimiz haftalarda 18.000'e doğru giderken olmuştu. Burada yine üst bandı denedik ve oradan geri döndü fiyat ve şu an tam Bollinger orta bandına çok yakın seviyelerdeyiz arkadaşlar. Şu an orta band 10.300'leri gösteriyor. Bunu aşağı yukarı 10.000 diye düşünebilirsiniz. Ve burada tutunmaya çalışan bir LUNC var. Bakın aynı görüntü haftalıkta da var. Pardon, aylıkta da var, düzeltiyorum. Aylıkta baktığımız zaman yine Bollinger alt bandından gelen üst bandına bir deneme ve sonrasında arkadaşlar burada Bollinger orta bandı testi var. Şimdi buralarda bir miktar aşağı düşmesi önemli değil. Biz aylık kapanışta 9944'ün üstünde kapanacak mıyız, kapanmayacak mıyız? Bu çok önemli. Ben bu ay sonunda 9900'ü yani 10.000 diyebiliriz. 10.000'in üstünde kapatacağına kesinlikle inanıyorum arkadaşlar. LUNC özelinde böyle bir durum var. Şimdi haftalıkta ve aylıkta bunu görmüş durumdayız. Haftalıkta da şunu söyleyeyim. Bu hafta 13'ünde sonuçlanıyor arkadaşlar. Yani 13'üne kadar aşağıya düşmesi bir anlam ifade etmiyor. 13'ünde bunun üstünde kalması bizim için önemli. Bakın buradaki hareket gibi 9000'lere bir temas burada iğne olarak bırakıp haftalık kapanışını üstünde bıraktı. Buraları dikkatle takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunu destekleyen diğer bir veri de şimdi onu da bakalım sizlerle beraber. Şu Bollinger'ı kapatayım. Buradaki indikatörler olacak arkadaşlar. Önce MA'yı göstereyim sizlere. Buna günlükte bakalım. Haftalık da önemli. Bakın günlükte arkadaşlar şu an MA100'ü kaybetmiş durumdayız. MA100'ü kaybetti ve MA200'e doğru aslında devam eden bir LUNC var. MA200'de 9400'leri gösteriyor arkadaşlar. MA200 neden önemli? Geçmişte benzeri bir durum yaşanmış ve buraya baktığınız zaman bakın yükselişinden sonraki düşüşünde burada MA100 kaybedildiği zaman ilk destek noktası MA200 olmuş arkadaşlar ve bir sonraki çıkışı için buradan bir kuvvet almış. Benzeri bir durum yine burada da gerçekleşebilir. Artık fiyat 10.000'lerin altına çok fazla düşmek istemeyen, gelebilirse de 9.000'lerden dönüş yapma ihtimali kuvvetli olan bir LUNC görüntüsü var. Tabii ki burada bir Bitcoin'in de hareketleri bizim için önemli olacaktır. Piyasada daha da ciddi bir düzeltme içine girersek tabii ki LUNC'u da bu olumsuz yönde etkileyebilir. Ama en azından buralarda tutunup sonrasında yukarıya doğru bir hareket yapma ihtimali oldukça kuvvetli görünüyor. Bunları sizlere özellikle göstermek istedim. 10.000'de zaten bakın yine günlükte çok fazla denediği ve altına inmek istemediği bir nokta. Şöyle zaten çizersek çok daha net anlayacaksınızdır. Birçok kez buraya temas ettiğini zaten defalarca görüyoruz arkadaşlar. Mesela 2, 3, 4, yani buralarda çok fazla denemiş, çok yakın. Bakın yakın geçmişte tekrardan deniyor. Geçtiğimiz gün yine 10.000'lerden dönmek istemişti. Şu an yine aynı seviyelerde altına doğru hareketlenmek isteyen bir LUNC var. Altına doğru gelmeye çalışan. Peki gelirse ne olur? Bakın gelirse de aslında dönebileceği noktalar oldukça yakın görünüyor. Bunu daha önce konuşmuştuk. Daha önce sizlere söylemiştim. Şurada büyük kanalımızın alt bandı arkadaşlar yaklaşık 8400 seviyelerini gösteriyor. Burada şöyle bir ihtimal de var. Eğer piyasa daha da ciddi düzeltmeye gelirse burada fiyat aşağı doğru gelip özellikle şurada altına doğru inmek isteyen ve sonrasında yukarı atan bir LUNC görüntüsü de görebiliriz. Bu da arkadaşlar fake bir hareket olur. Eğer bunu yaparsa 8000'in altına inip sonrasında kapanışı yukarıda yaparsa günlükte burada arkadaşlar artık üst bandı, kanalın üst bandına teması çok net bir şekilde bekleyebiliriz. Kısaca şunu söylemek istiyorum. Önemli destek seviyelerindeyiz arkadaşlar. Şu an 10.000'de çok tutunmaya çalışan bir görüntü var. Haftalıkta da yine 10.000 önemli. Eğer 10.000 kaybedilirse MA200 9400'de ve daha da altta hemen yakınında bir kanal desteği var. Artık çok fazla destek var. Buralardan toplaması ve yukarıya doğru gitmesi gerekiyor arkadaşlar. Hemen bu noktada şunu da göstereyim sizlere. Bence bu detay da önemli bir veri. Hemen şöyle tekniğe de bakalım. Burada arkadaşlar volatiliteyi de, yani hacmi de volümü de burada bakmaya çalışın. Bakın haftalıkta genelde yükselişlerde biz çok hacimli bir şekilde yükselmişiz. Dönüşlerde de arkadaşlar hacmin ne kadar sınırlı kaldığını görebilirsiniz. Yine yükselişlerde haftalıkta büyük mumlar atıyor. Dönüşlerde arkadaşlar bakın şuradaki 14.000'den 7.000'lere inerken ki mum Bakın hacim ne kadar düşük kaldığını burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu şu anlama geliyor. Yükselirken topluyorlar. Düşerken aslında çok fazla mal satmıyorlar. Bunu son buradaki düşüşte de çok net bir şekilde görüyoruz. Yani hacimsiz düşüyoruz arkadaşlar. Hacimsiz düşüşler çok fazla korkulacak durumlar değil. Özellikle biz tepelerden hacimli olarak satışlar gerçekleşirse bu çok daha aşağıları işaret eder. Ama şu anki düşüşlerdeki bu hacimin ufak olması yakın bir zamanda tekrardan yükselişe başlarken orada hacimli bir şekilde yükselebileceğimizin de bir işareti. Ben açıkçası buraları artık dip noktaları olarak düşünüyorum. Bu noktada teknik analize, formasyonlara güveniyoruz. Ben bu kriptoya yatırım yaparken ne Dove'un ne TFL bunlara inanarak, bunlara güvenerek bu yatırımı yapmadım. Ben burada blockchain sisteminin değerli olduğunu düşünerek bu projeye girdim ve bu yatırımları yaptım. Gerçekten de yarın Selenium protokolü blockchain sisteminde başlıyor olacak. Kendi kriptosunu satışa çıkartıyor olacak. Buradaki inancımızın da bence doğru olduğunu zaten gelişmelerde göstermeye devam ediyor arkadaşlar. Ben elimizde hala bir değer tuttuğumuzu inanıyorum. Bu formasyonların güzel bir şekilde çalışacağına inancım tam. Artık Dove'unla ilgili ya da TFL ile ilgili çok fazla olumsuz negatif bir kararında artık bu fiyatta etkisi olmayacağına inanıyorum. Artık bundan sonra olumlu gelişmeler olması lazım. Belki yüksek miktarda yakımlar, arz noktasında güzel haberler ya da farklı gelişmeler yaşama ihtimalimiz oldukça kuvvetli. Artık sonlarına doğru yaklaşmış durumdayız. Yakın bir zamanda zaten gelişmeleri takip edip sizlerle yine analizleri sürdürüyor olacağız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Tek tek görüşlerinizi, düşüncelerinizi okuyor olacağım. Benim için hepsi çok kıymetli. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.